Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü okuyacağımız makalenin ismi Müstalik, yani Beni Müstalik kabilesini işleyeceğiz. Kahtanilere mensup bir Arap kabilesidir Müstalikler. Müstalikoğulları yani Beni Müstalik Huza'nın bir koludur değerli arkadaşlar ve şeceresi Müstalik bin Sa'd bin Amr bin Luhayl bin Harise yani Huza'ya kadar şeklinde olup Kalkanşendi'nin Mustalik'in asıl isminin Huzeyme şeklinde yazması doğru değildir diyor. Kaynaklarda Müstalik lakabının Cezime'ye sesinin güzelliği ve titizliği dolayısıyla verildiği belirtilir. Onun Huza kabilesi arasında şarkı söyleyen ilk kişi olduğu nakledilir değerli arkadaşlar. Mustalikoğulları başlangıçta Huza'nın Mekke civarında birlikte yaşadığı Cürhüm'e karşı Amr bin Luhayl önderliğinde açtığı savaşı kazanarak Mekke ve Kabe'nin idaresini ele geçirmesinden sonra Kureyş reisi Kusay bin Kilab'a yenik düşüp şehri terk etmesi sırasında diğer bazı kollarla birlikte kuzeye gittiler. Mekke-Medine yolu üzerinde Kudeyt bölgesine yerleştiler. Medine'ye yaklaşık 96 mil mesafede bulunan Fur bölgesi onlara aitti. Ayrıca Mekke ile Medine arasında önemli bir liman şehri olan Rabik civarında Usfan ile Rahatü Ferda'da oturuyorlardı. Müstalik'e ait en önemli su kaynakları Şühde ile Müreysi'ydi. Ticari faaliyetlerini daha çok Ukas panayırında gerçekleştiren kabile Hubele ve onun yarısı sıra İsaf ve Naile adlı putlara tapıyorlardı. Cahiliye döneminde yapılan bir savaşta Müstalikoğulları Huzeyl kabilesini mağlup etmiş ve onların reislerini öldürmüştü. Buna karşılık Müdlicoğulları ile müttefikti. Huza'nın diğer bir kolu olan Haya ile birlikte Ehabiş arasında yer alıyordu. Bu ittifak çerçevesinde Abdülmuttalib'in Mekke idaresi sırasında şehre hücum eden Beni Bekir bin Abdümenat'a karşı Zatü Nekif'teki savunma savaşına katılmış ve kazanılmasında önemli rol oynamıştı. Aynı şekilde hicretten sonra Müslümanlarla müşrikler arasında çatışma çıktığı zaman Huza'nın birçok kolu önceden, dikkat edin buraya, Haşimoğulları ile yaptığı bir dostluk anlaşması sebebiyle Hazreti Peygamber'e yakın davranırken Müstalik yine Kureyş'in tarafını tutmuştu. Müstalik Kureyş'in tarafını tutuyor. Kureyş bütün müttefiklerini harekete geçirerek Hendek gazvesi için hazırlıklara giriştiğinde Beni Müstalik reisi Haris bin Ebu Durar, Müreysi suyu başına karargah kurup Müslümanlara karşı çevredeki diğer kabilelere de kışkırtarak asker toplamaya başladı. Bu faaliyetten haberli olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 2 Şaban 5, 27 Aralık 626 tarihinde 30'u süvari olmak üzere 700 kişilik bir orduyla Müreysi gazvesine çıktı. Onun büyük bir kuvvetle yaklaştığını öğrenen bazı kabileler düşman saflarından ayrılıp gittiler. İslam ordusu Müreysi suyuna vardığında müşriklerin Müslüman olmayı reddetmesi üzerine savaş başladı ve bu savaş Müslümanların zaferiyle sonuçlandı. 10 müşrik öldürüldü. Geride kalanlar 600 veya 700 kişi esir alındı. Arasında 2000 deve ile 5000 koyunun da bulunduğu bol miktarda ganimet ele geçirildi. Bu sefer esnasında Müslümanların düşman sanılarak yanlışlıkla öldürülen Hişam bin Sübabe el-Kelbi'den başka kayıpları olmadı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zaferden sonra Ebu Neml et-Tai'ye müjdeyi vermesi için Medine'ye gönderdi ve kendisi de 1 Ramazan 5'te yani 24 Ocak 627'de Medine'ye döndü. Beni Müstalik yani Müreysi gazvesinin Hendek gazvesinden sonra vuku bulmuş olabileceği de sürülmektedir. Resul-i Ekrem esirler arasında bulunan kabile reisi Haris'in kızı Cüveyre ile evlendi. Bu evlilik dolayısıyla ashabın esirleri karşılıksız serbest bırakması sonucunda başta Haris bin Ebu Dırar olmak üzere kabilenin hemen hemen tamamı İslam'a girdi. Bu savaşa Abdullah bin Ubey bin Selul gibi çok sayıda münafık da katılmış, Müslümanlar arasına fitne sokmak için bazı küçük anlaşmazlıkları tahrik etmiş. Bu seferden dönerken, dikkat edin, Müreysi gazvesinden dönerken Hazreti Ayşe'ye iftirada bulunmuşlardı. Biz buna ne diyoruz? İfk hadisesi. Müstalikoğulları İslam'a girmelerinin ardından bölgede birçok mescit inşa etti ve zekatlarını muntazam bir şekilde ödediler. Hazreti Peygamber 8 veya 9 yılında yani 629-630 yılında zekat tahsili için Velid bin Ukbe bin Ebu Muayt'ı Beni Müstalik'e göndermişti. Velid kabileye yaklaştığı sırada silahlı bir grubun üzerine doğru geldiğini görünce telaşa kapılarak hemen Medine'ye dönüp Resul-i Ekrem'e Müstalikoğullarının zekat vermeyi reddettiklerini ve kendisini öldürmek istediğini söyledi. Hazreti Peygamber durumu incelemek için Halid bin Velid kumandasında askeri bir birlik görevlendirdi. Halid bölgeye yaklaştığında kabile arasında casuslar gönderdi. Bunlar namaz vakitlerinde kabile mensuplarının ezan okuyup namaz kıldıklarını söyleyince Halid bin Velid Ukbe'nin verdiği haberin asılsız olduğunu anladı. Diğer bir rivayete göre ise Müstalikoğulları Resul-i Ekrem'in kendilerine karşı askeri bir birlik hazırladıklarını öğrendiğinde Medine'ye Haris bin Ebu Dırar başkanlığında bir heyet göndermişler.
Heyet Resulullah'a durumu açıklarken ey iman edenler, fasığın biri size haber getirirse onun doğruluğunu araştırın, yoksa bilmeden insanları incitir de sonra yaptığınıza pişman olursunuz mealindeki ayet nazil olmuştur. Kaynaklarda daha sonraki dönemler hakkında bir bilgi verilmeyen Müstalik mensubu olduğu Huza ile birlikte mütalaa etmek gerekir arkadaşlar. Bu madde Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin 2020 yılında Ankara'da basılan 31. cildin 360-361 numaralı sayfalarında yer almıştır. Bu arada burada önemli olan hadiselerden biri İfk hadisesi. Müreysi gazvesinden sonra arkadaşlar. Beni Müstalik gazvesini diğeriz Müreysi gazvesi. Bundan dönüşte İfk hadisesi ortaya çıkıyor. Hazreti Ayşe'ye bir iftira atıyorlar arkadaşlar. Bu iftira sonucunda Hazreti Ayşe hakkında ayet iniyor. Bu ayette Nur suresinde geçer. Hazreti Ayşe ayette nurlandı diye kodlayabiliriz arkadaşlar. Hani temizlendi, paklandı. Zaten temizdi ama ayette de bu tescillenmiş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.